Esselamun aleyküm kıymetli gönül dostlarım. Bugün sizlerle paylaşacağım hikaye bir insanın sabrının, imanının ve sonunda adaletin tecelli edişinin dokunaklı bir öyküsüdür. Bu hikaye kötülüğün çirkin yüzü ile iyiliğin ve sabrın erdemini yan yana getiriyor. İçinde büyük ibretler barındıran bu kıssayı başından sonuna kadar dikkatle dinlemenizi diliyorum.
Bir zamanlar sakin bir köyde odunculuk yaparak geçimini sağlayan adı gibi salih bir adam yaşardı. Genç yaşta Allah'ın lütfuyla doğru yolu bulmuş, takva sahibi bir kul olmuştu. Hayatını Rabbine ibadet ederek ve helal rızık peşinde koşarak sürdürüyordu. Eşi de aynı şekilde Allah'tan korkan, iyi kalpli bir kadındı. Birlikte mütevazi bir hayat sürerken Allah onlara ay gibi bir evlat lütfetti. Bu çocuk evlerine neşe ve sevinç getirdi. Ancak bu mutluluk uzun sürmedi. Doğumun ardından anne sürekli hastalanmaya başladı. Tüm çabalara rağmen iyileşemedi ve genç yaşta vefat ederek kocasını ve henüz kundaktaki bebeğini derin bir keder içinde bıraktı. Adam, eşinin yokluğunun acısını yüreğinde hissetse de, oğluna bakmak ve onu büyütmek için güç buldu. Kendisini tamamen çocuğuna adadı. Geçimlerini sağlamak için ormandan odun topluyor, birkaç keçisini otlatmaya götürüyordu. Oğlu acıktığında keçilerden süt sağıyor, onu doyuruyor, temizliyor ve bir ağacın gölgesinde uyutuyordu. Bu sırada o, Rabbine hamd eder, ona şükreder ve ibadetleriyle huzur bulurdu. Keçiler otlamayı bitirdiğinde onları ve oğlunu alıp evine dönerdi. Günler, aylar, yıllar bu şekilde geçip gitti. Nihayet oğlu büyüdü. Güçlü bir delikanlı oldu. Artık babasına odun otlamada, keçileri otlatmada yardım ediyordu. Oduncu oğlunu evlendirmeyi düşündü. Evime bir gelin gelirse hem oğlumun işlerini o halleder, hem de ben Allah'a daha çok yakınlaşırdım diye düşünüyordu. Ancak başına geleceklerden habersizdi. Oğluna alacağı eş, onun huzurunu kaçıracak, sabrını zorlayacak ve hayatını zehir edecekti. Nihayetinde oğlunu görünüşte güzel ama kalbi katı bir kızla evlendirdi. Evinde sadece iki odası vardı. Büyük ve güzel olanı yeni evlilere verdi, kendisi de diğer odada yaşamaya başladı.
Oğlu sabahları tarlaya çalışmaya gidiyor, karısına da "Babama iyi bak, o bana bütün ömrümce baktı. Şimdi sıra bizde, ona olan vefamızı gösterelim. Unutma, babam zahit bir adamdır, Allah'a kulluk eder, onu ibadetinden asla alıkoyma" diye tembih ediyordu.
İlk günlerde gelin ev işlerini yapıyor, yemek pişiriyor, her şeyle ilgileniyordu. Salih adam gördüklerinden memnundu. Allah'a şükrediyor, artık yaşlılığını daha hayırlı işlerle geçireceğini düşünüyordu. Ancak bu durum çok sürmedi. Bir sabah oduncu her zamanki gibi keçileriyle ormana gidip akşam eve döndüğünde evde yemek olmadığını ve gelinin odasından çıkmadığını gördü. İçinden, "Galiba oğlumun karısı hastalanmış" diye geçirdi. Hiç ses çıkarmadan mutfağa geçti, hamuru yoğurdu, ekmeği pişirdi, yemeği hazırladı. Sonra da namazını kıldı, Kur'an'ını okudu. Oğlunun karısı akşam odasından çıktığında her şeyin hazır olduğunu görünce şaşırdı ve içinden sevindi. Ertesi gün aynı bahaneyi tekrarladı. Zavallı oduncu yine yemeği yaptığı evi topladı. Bu durum günlerce, haftalarca sürdü. Gelin, tembelliğini ve sorumsuzluğunu bir alışkanlık haline getirmişti. Artık tüm ev işleri yaşlı oduncunun sırtındaydı. Üstelik bir de oğluna, "Baban kendini işe vuruyor, ben ona yapma desem de dinlemiyor" diyerek yalan söylüyordu.
Zamanla oduncu, yorgunluktan ve uykusuzluktan bitap düşmeye başladı. Yine de şikayet etmiyor, oğlunun evliliğinin bozulmasından korkuyordu. Bir gün oğlu ona, "Baba, artık keçileri otlatma, odun kesme, buna ihtiyacın yok. Evde kal, sadece Allah'a ibadet et," dedi. Salih adam, "Oğlum, keçileri yetiştirmek sünnettir, evi temizlemek de öyle. Ben kendi işimi kendim yapmak istiyorum," diye cevap verdi. Ama oğlu ısrar etti. "Baba, artık yaşlandın. Evin sorumluluğu karımın, dışarıdaki işler de benim üzerimde. Sen sadece odanda otur, zamanını rahat geçir." Ancak oğlunun bu sözleri gelinin zalimce davranışlarını değiştirmedi. Tam aksine daha da pervasızlaştı. Bir gün oğlu tarladayken oduncu odasında dinlenmek istedi. Tam o sırada gelin kapıyı çekip içeri girdi ve sert bir sesle, "Kalk ihtiyar, yeterince dinlendin. Şimdi kalk ve ev işlerine başla. Onları kim yapacak sanıyorsun?" diye bağırdı. Adam şaşkınlıkla yerinden kalktı. Kadın onu mutfağa sürükledi. "Bulaşıkları yıka, sonra evi süpür, sil. Ne zamana kadar karşılıksız ekmek yiyeceksin? Eğer karın hala hayatta olsaydı onu da aynı şeyi yapmaya zorlardım," diye söyleniyordu.
Zavallı adam, öksürük nöbetleri arasında bulaşıkları yıkamaya çalışırken öğle namazı vakti girdi. Hemen abdest almak için seccadesine yöneldi. Tam secdeye varmak üzereyken gelin öfkeyle içeri daldı, seccadeyi yerden kaptı ve fırlattı.
Bu ne biçim iş? İşi bırakıp bütün gün secde mi edeceksin? Odana bir bak, hep kötü kokuyor," diye bağırdı. Adamın gözleri yaşardı ama ses çıkarmadı. Seccadesini tekrar sermek istediğinde gelin ayağıyla üzerine basıp onu engelledi. Onu zorla çamaşır yıkamaya gönderdi. İşini bitirdikten sonra en azından kazaya kalan namazımı kılayım diye düşündü. Ama kadın tekrar geldi ve ona emretti. Ben kendi ailemin evinde öğle vakti taze sütlü çay içerdim. Buraya geldiğimden beri bir bardak bile içmedim. Üstelik bütün işler bana kalıyor. Şimdi iyi dinle ihtiyar. Oğlun evden ayrılır ayrılmaz bütün ev işlerini sen yapacaksın. Ben senin hizmetçi değilim.
Böylece bu salih adamın çilesi daha da ağırlaştı. Bütün gün ağır işler yapıyor, kadın onu ibadet ederken daha da hırpalıyordu. Yorgunluk ve uykusuzluk onu iyice hasta etti. Bir gün bulaşık yıkarken bayılıp yere yığıldı. Buna rağmen zalim gelin ona acımak şöyle dursun, ayağıyla dürterek rol yapmayı bırak diye bağırıyordu. Oğlu eve geldiğinde babasını yerde baygın halde buldu. Hemen bir doktora götürdü. Doktor, "Bu adam aşırı yorgun ve beslenemiyor, dinlenmeye ihtiyacı var," dedi. Ama oduncu oğluna bir şey söylemedi. Oğlumun yuvası bozulmasın diye düşünüyordu. Ertesi gün oğlu işe gidince zalim kadın yine oduncuyu hırpalamaya başladı. Ona temizlik yaptırırken oduncu dayanamayıp mushafını eline aldı ve okumaya başladı. Kadın bunu görünce öfkeden deliye döndü. Süpürgeyi kaptığı gibi yaşlı adamın sırtına vurmaya başladı. Buna rağmen o okumaya devam etti. Gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Dayanamayıp, "Kızım, artık çalışacak gücüm kalmadı, bırak da kalan zamanımı Rabbime dualar ederek geçireyim," diye yalvardı.
Kadın yüzüne bakarak bağırdı. Namaz vakti gelince gücün yerine geliyor. Beni iyi dinle. Bundan sonra seni namaz kılarken görürsem bu evden kovarım. Artık dayanacak hali kalmayan oduncu o gece Rabbine yalvardı. Rabbim, kalbim bu evden ayrılmayı diliyor. Çünkü artık burada sana eskisi gibi ibadet edemiyorum. Sabah namazını kıldıktan sonra seccadesini, tesbihini ve mushafını alıp kimseye haber vermeden evden ayrıldı. Nereye gideceğini bilmiyordu. Sadece Rabbine sığınıyordu. Uzun bir yürüyüşün ardından bir ağacın altına oturup uzandı. Bu sırada ağlayan bir çocuk sesi duydu. Hızla koşan bir adam hasta çocuğunu doktora yetiştirmeye çalışıyordu. Oduncu adamı durdurdu. Çocuğa bazı ayetler okudu ve Allah'ın izniyle çocuk iyileşti. Adam hayretler içinde kaldı ve bu salih insanı evine davet etti. Israrlara dayanamayan oduncu kabul etti.
Bu adamın dindar ve ilme susamış bir kız kardeşi vardı.
Oduncuyu görür görmez ona büyük bir saygı ve sevgi gösterdi. Onun yanında oturur, dini sohbetler dinler, birlikte Kur'an okudular. Zamanla o da Allah'a gönülden iman eden bir kul oldu. Şeyh Salih'in gelişiyle birlikte o evde bereket arttı. Keçiler çoğaldı, insanlar uzak diyarlardan şifa için gelmeye başladı. Şeyh, Allah'ın izniyle okuduğu ayetlerle hastalara şifa veriyordu. Bu arada oğlu babasının kaybolmasıyla yıkıldı. Onu her yerde aradı ama bulamadı. Gelin ise içten içe seviniyor, sonunda o yaşlı adamdan kurtulduk diye düşünüyordu. Ancak onun gidişiyle birlikte evdeki bereket de kayboldu. Mahsul zarar gördü, keçiler hastalanıp ölmeye başladı. Evin durumu günden güne kötüleşti. Kadın asıl yüzünü iyice gösterdi. Kocasına sürekli bağırıp çağırıyor, en lezzetli yemekleri kendi yiyor, kocasına ekmek ve su veriyordu.
Oğlu, bir gün keçileri satmak için başka bir bölgeye gitti. Orada babasının eski keçilerine benzeyen hayvanlar gördü. Tüccarla konuşurken uzakta mütevazi bir kulübe dikkatini çekti. Tüccar, "Orada salih bir zat yaşıyor. Allah onu bereket ve şifa vesilesi kıldı," dedi. Genç adam içinde bir heyecan hissetti. Bekledi ve ikindi namazından sonra kulübenin kapısı açıldı ve içeriden çıkan çok özlediği babasıydı. Koşup birbirlerine sarıldılar, uzun uzun ağladılar. Oğlu, "Baba, seni her yerde aradım, sensiz ev karanlık bir mezara döndü," dedi. Şeyh Salih ise, "Oğlum, sana hasretim büyük ama o evde artık Müslümanlığın gerektirdiklerini yapamıyordum," diyerek gerçeği anlattı. Oğlu ısrarla onu eve dönmeye ikna etti. Eve döndüklerinde gelin şeyhi görünce yüzü bembeyaz oldu. İçinden bu ihtiyar yine döndü, hayatımızı mahvedecek diye geçirdi. İlk günler iyi geçti gibiydi ama oğlu işe gider gitmez her şey eski haline döndü. Kadın şeyhe eziyet etmeye, onu çalışmaya zorlayıp ibadetinden alıkoymaya başladı.
Bir gün hava çok sıcaktı ve şeyh kavurucu güneşin altında bulaşık yıkıyordu. Onu tanıyan o dindar genç kız ziyarete geldi. Onu bu halde görünce çok üzüldü. Tam o sırada gelin geldi ve saldırgan bir tavırla yaklaştı. Şeyh yine sabırla, "Kızım, eğer yük oluyorsam giderim," dedi. Kadın kibirle, "Gitmenin ne faydası var? Bu ev kocamındır, izin verirse kalırsın ama unutma çalışacaksın," diye karşılık verdi. Bu zalimce muamele daha da şiddetlendi. Bir gün şeyh odasında Kur'an okurken kadın aniden içeri daldı. Önce saçından çekip yere düşürdü, sonra da ona vurmaya başladı. Fakat şeyh doğruldu ve okumasına devam etti.
Kadın vurmakla onu engelleyemeyeceğini anlayınca şeytani bir fikir geldi aklına. Kur'an'ı ortadan kaldırayım, o zaman namaz kılamaz diye düşündü. Allah korusun, mushafı alıp evden atmak için uzandı ama ona dokunur dokunmaz çarpıldı. Ayakları büküldü, vücudu uzadı, kulakları şekil değiştirmeye başladı. Gözleri önünde kadının vücudu bir eşeğe dönüştü. Sadece yüzü, insanlara bir ibret olsun diye olduğu gibi kalmıştı. Şeyh, estağfurullah, estağfurullah diyerek odadan çıktı. Kapının önünde olan biteni gözleriyle görmüş olan oğlu duruyordu. Bir an dona kalmış, gözlerine inanamamıştı. Az önce karısı olan varlık, insan yüzlü bir eşeğe dönüşmüştü. Çirkin bir sesle küfürler ediyordu. "Beni bu halde kimse görmesin, geri getirin beni" diye çığlık atıyordu. Fakat bu çaresiz yalvarışlar karşılık bulmadı. Oğluysa bu tuhaf ve ürpertici manzara karşısında içi korku, derin bir tiksinti hem de tarifsiz bir acıyla doldu. Bu olay üzerine komşular, mahallenin çocukları ve sonrasında tüm köylü oduncunun evine akın ettiler. Herkes olan bitenden dolayı şaşkındılar. Çocuklar onu görünce korkudan kaçıştılar. Eşeğe dönüşen kadın daha fazla dayanamadı ve ormanın derinliklerine doğru kaçtı. Bir daha da onu gören kimse olmadı. Yırtıcı hayvanlara yem oldu. İşte bir kulun Rabbi ile arasına girmenin, ona kulluk etmesine engel olmanın cezası, dünyada dahi böyle açık ve acı bir şekilde tecelli etmişti. Bu, yalnızca geçmişe değil, tüm zamanlara bir ibretti. Allah'a giden yolu kapamaya kalkan sonunda kendi sonunu hazırladı. Haber her yere yayıldı. Oduncuya evini açan tüccar ve kız kardeşi de ziyarete geldiler. Şeyh Salih onlara olanları anlattı ve şöyle dedi. Bir Müslüman imanında samimi ise bir din kardeşini namaz kılarken görünce o da teşvik olur. Ama o beni her gördüğünde öfkeleniyordu. Allah da onu insanlara bir ibret kıldı. Bir süre sonra şeyhin oğlu o dindar ve saliha genç kızla evlendi. Bu iyi kalpli kadın evde küçük bir medrese kurdu ve mahallenin çocuklarına Kur'an ve dini bilgiler öğretmeye başladı. O ev yeniden huzur, bereket ve ilimle doldu. Kıymetli dostlarım, işte bu hikaye sabrın, imanın ve nihai adaletin hikayesidir. Zalimin zulmü onu eninde sonunda kendi sonunu hazırlarken, sabırlı ve metanetli olan Allah'ın lütfuyla huzura ve esenliğe kavuşmuştur. Bu kıssadan alınacak dersler üzerinde düşünmenizi diliyorum. Yorumlarınızı ve bu ibret dolu hikayeyi başkalarıyla da paylaşmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'ım bizi rızanı kazanan kullarından eyle. Amin.